Ben Ece Barak, 16 Ocak 1992 yılında İstanbul'da doğdum. 2016 yılında mezun oldum üniversiteden, işletme bölümünden. Müzik hayatım aslında üniversite yıllarında başladı. Sahneye çıkarak aslında başladı müzik hayatım. Sayısız okul festivali, mekanlar, yani aklınıza gelebilecek her türlü şekilde konser verme şansım oldu. 2019 yılında ise kendi şarkılarımı çıkartmaya başladım. Profesyonel müzik dediğimiz şey aslında o bahsettiğim sahneler de benim için bir hem profesyonel müzik hayatımın bir parçası olarak görüyorum. Bütün bunları saydığımızda aslında 10 yıllık bir süreç ediyor diyebilirim. Ama Ece Barak olarak kendi şarkılarımı yapma sürecim aslında 2018 yılında 4N1K filminin soundtrack'iyle başladı. Emir Ersoy'la, sevgili arkadaşım diyeyim hani, <laughs> Emir'le ortak bir şarkı yaptık, Yeni Bir Şans isimli. Ve benim o zamana kadar çünkü bütün sahne deneyimlerimde hep bir grubum vardı ve aslında grup ismimle hareket ediyorduk. Dolayısıyla kendi ismimle yaptığım ilk proje Yeni Bir Şans oldu. Ardından 4N1K İlk Aşk dizisi için de bir dizi müziği yaptım. İlk Aşk'ta yine aynı yıl 2018'de. İlk Aşk'ta sözü ve müziği bana ait olan ilk bestemdir. Ama bunlar tabii ki bir proje kapsamındalardı. Hep 4N1K'ya yönelik işlerdi. Benim kendi tarzımı yansıtan ilk şarkım Uzak. O da 2019 yılında çıktı. Aslında ben bu serüven 2019 yılında aslında tam içime sinen bir şekilde başladı diyebilirim. Okul gösterileri haricinde böyle gerçekten ticari olarak ilk sahne deneyimimi çok net hatırlıyorum. Ben Yeditepe Üniversitesi mezunuyum ve grubumu da Yeditepe Üniversitesi Müzik Kulübü'nde kurdum aslında. Kurdum demeyeyim de birlikte kurduk. Ve ilk sahnemizi okulumuzun, <laughs> şu an yok artık öyle bir yer. Okulumuzun böyle karşı ara sokaklarında isimli gerçekten bir yer vardı. Ve orada sahne bile yok yani aslında. Böyle bir hani dümdüz bir yerde insanların içerisinde çalıp söylemiştik. Eğlenceliydi, birazcık korkutucuydu ama zaten neredeyse hiç müşteri yoktu ve tamamı bizim arkadaşlarımızdan oluştuğu için <laughs> gelen insanların biz eğlenmiştik ama şimdi düşünüyorum da gerçekten dinlenemeyecek kadar korkunç bir ses vardı aslında. Canım arkadaşlarım. Hadi Baştan'ı ben yaşadığım bir olay sonucunda böyle birkaç dakika içerisinde aslında yazdım. Ama yani yazılmasıyla aranje edilip çıkması arasında aslında bir yıldan fazla zaman var.
Böyle bir anda hani bir acaba, bana böyle bir acaba dedirten ama sonradan bir ikinci şans daha vereyim dediğim bir durum karşısında yazmıştım. Şu anda diyorum ki iyi ki o ikinci şansı verip hadi baştan demişim, iyi sonuçlandı benim <laughs> açımdan. Aranje süreci de yine çok hızlı bir şekilde gelişti. Arkadaşım, bütün şarkılarımı neredeyse aranje eden arkadaşım Yiğit Avcı'ya şarkıyı attım. Yani normalde bir gitgelleri olur şarkılarımızın. Hani ben onu bir atarım, o bir bakar, sonra biraz üstüne gideriz falan. Ama yani Yiğit'in zaten bana attığı o ilk taslak aranjeye ben zaten aşık oldum ve şu an duyduğunuz Hadi Baştan'ın hani neredeyse bu haliydi yani. Bu şekilde hızlıca yaptık. Emre Kaya mixledi, masteringini yaptı. Müzikle de sizlerle buluşturduk. Hadi Baştan şarkının klip çekiminde çok sevdiğim arkadaşım Ahmet Üzgün prodüksiyon. Onlarla çalıştım. Kendisi beni yönetmenim Merve Hürriyet'le tanıştırdı. Tamamen Merve'nin fikri her şey. Bütün o görsel dünya, renkler, klibimizi çektiğimiz mekanımızda yine Merve seçti. Styling, saç ve makyaj kısımları klipte çok önemli ve öne çıkan şeyler. Çok sevdiğim yine arkadaşım Fırat'la çalıştım styling'de. Yeliz Bahadır'la çalıştım saç ve makyajda. Bunun dışında bir de bize destek olan dansçı arkadaşlarımız vardı. Onun için de tekrardan Murat'a ve Burak'a çok teşekkür ediyorum. Şarkı çıkartmak, yani şarkılarımı paylaşmak konusunda zaten çok hevesli bir insanım. Dolayısıyla aslında bir şarkı benim kafamda biter bitmez belli bir sırayla gidiyor diyebilirim. Yani hemen böyle buluşsun istiyorum. Ama tabii ki Hadi Baştan'ın süreci aslında bir EP'nin bir parçası olduğu için birazcık daha diğerlerinden farklı. Çünkü hazırda aslında toplamda 5 tane şarkımız vardı. Ama Hadi Baştan bir ön bir hazırlık. EP'min ismi Kaçmam Lazım olacak bu arada. Kaçmam Lazım da EP'nin çıkış şarkısı olacak. O da yaklaşık hani Ekim sonuna doğru sizlerle olacak şeklinde çalışıyoruz şu anda EP'nin de. Hadi Baştan neden diğerlerinden daha önce çıktı? Çünkü hala yaz mevsiminin içerisindeydik. Hadi Baştan da böyle gerçekten kıpır kıpır ve daha böyle havaya, hayata, o anki ruh halime daha uygun olduğunu düşündüm. İçsel diyebilirim yani. Bu say say bitmeyecek bir liste ama nedense şu an ilk aklıma yani Edis geldi. Nedenini bilmiyorum yani baktığında <laughs> çok fazla saygı duyduğum falan hani bir sürü isim var ama ilk böyle bir Edis geldi. Bir de Sertab Erener'le çok aynı sahneyi paylaşmak isterim. Kendisi her anlamda hayran olduğum bir insan. Bunlar ilk aklıma gelenler ama tabii ki çok fazla saygı duyduğum insan var. Çok yakın arkadaşlarım da var. Her zaman aslında her şeye açığım. Yani böyle bir imkânım olsa hiç kimse için kaçırmam yani.
Ah, hadi baştan, biraz da yavaştan, hadi baştan. Ama bu sefer akıllan. Ah, hadi baştan, biraz da yavaştan, hadi baştan. Ama bu sefer akıllan.